Herkese merhaba arkadaşlar, hepinize Clash of Clans videosuyla sizin karşısındayım. Bugün Clash of Clans'ta bu farklı farklı hesaplarıma gidip klan oyunları yapacağız arkadaşlar. Her hesabımdan en az bir tane görev yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar açıklama kısmında Instagram hesabımı bulacaksınız. Instagram kurdum daha yeni. Pek böyle ben YouTube harici pek bir sosyal medyaya falan giren bir insan değilim. Dedim bir Instagram giriş yapayım, beğendim. Bundan sonra ben de Instagram kullanacağım arkadaşlar. Açıklama kısmında linki var. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Klanımızın kodu açıklama kısmında da bulabilirsiniz arkadaşlar. Klanımızın seviyesi arttıkça diyelim ya da YouTube'da birazcık yükselince eline hakim tecrübeli kişiler, oyuna hakim kişiler geliyor arkadaşlar. Şu an 33 kişiyiz klanda. Son 17 kişilik yerimiz var. Eğer belediye binası 7 ve 1200 kupa üstündeyseniz buyurun gelin arkadaşlar. Bu hesabda baktığımız arkadaşlar, bu hesapta da klan oyununu fullleyeceğim. Gördüğünüz gibi 20.000 kare iksir yağmalı görevimi almışım. Bu görevi yaptıktan sonra burada da klan oyunlarını fulllemiş oluyorum. Çok güzel görevler var. Bu 1000 puanlık, 600 puanlık görevleri falan videoya sakladım arkadaşlar. Videoda yaparım diye. Öncelikle bir tane işçimiz boştu, onu dolduralım. 7 milyona yakın altınım var. 6 milyon da iksirim var arkadaşlar. İksiri bir gün 6 saat var araştırmaya. İksirle birkaç tane şöyle duvar basalım. Şu 8. seviye duvarları, yeni gelen duvarları basalım birazcık. Şunu da basalım yeter. Çünkü madenciyi basacağım arkadaşlar. İksir bana lazım olacak. Altınla da ne basayım ne basayım diye düşünüyorum. Büyü fabrikası var ama önümüzde ligler var, basamıyorum kara büyü fabrikasını. Kara kışla var. Atıcının eğitim süresi kısalacak. Şu anlık pek gerek yok. Kışlalar var. 2 tane kışla kaldı. X yaylarını mı bassak, hava savunması basacağım arkadaşlar. Evet, hava savunmalarını basma vakti geldi. Hava savunmalarını 4,5 milyon altına bir tanesini belediye binası 10 sularından max'a yolladım. Şu klan kalemize de ganimet olmuş. Her neyse arkadaşlar, ordumuz hazır, evet. Ben güzel bir köy bulayım, hemen geliyorum. Arkadaşlar aslında böyle pek de güzel bir köy bulmaya gerek yok. 350 kara iksir alıp çıkacağız ama böyle de güzel bir ganimet buldum. 700 bin iksir, 600 bin de altını vardı, 7000 de kara iksiri var. Bayağı bir beğendim. Zaten hızlı bir şekilde buldum yani, pek montaj işi çıkmayacak. Bebek ejderi 3. seviyeye basmamız gerek. Çünkü bebek ejderle ganimet kasıyoruz. Şöyle bebek ejderimizi bıraktık. Şurada bir tane kara iksir sondası var. Bir de şurada var.
Diğer üçüncü kara iksir sondasını herhalde almışız. Çünkü göremiyorum. Evet aynen almışızdır ya da almışızdır hatta. <laughs> Ne çok almışsınız dedim ya. Bir tane daha var. Hem X'e hem hava savunması vurduğu için bebek ejderimiz şu kara iksir sondasını alırken eriyor resmen. Her neyse arkadaşlar, bu hesapta da klan oyunlarını fulllemiş olduk. Alabildiğimiz kadar ganimeti alalım. İksir'e birazcık vursunlar, çıkalım. Şey alsam mı? Yıldız alsam mı? Gelmişse alalım, kupa düşmeyelim. Yıldırımları da kullanabilirim. Sık savunmaların bulunduğu yerler. Şuraya bir tane bırakalım. Sonra şuradaki binaları yaparım. %50'ye tamamlayalım. Şurayı yıkalım. %49'la %50 oldu. Tamam, yıldırımlarla %50 yakalamış olduk. Savaşı bitirelim diyelim. 500.000 de iksir aldık. 5300'e 500'e kara iksir aldık arkadaşlar. Mücadeleyi de tamamladık. Ve bu hesapta da klan oyunlarını fulllemiş oldum. Ordumuzu basalım. Sonra bir sonraki hesabıma geçelim. Yıldırımları da basalım. Yıldırımda bastık arkadaşlar. Bir sonraki hesabıma, bir diğer hesabıma geçeyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, belediye binası 10, 11, belediye binası 10, konuşamadım bir anda. Belediye binası 10 troll köyümüze geçtik. 9 gün sonra da, yaklaşık 9 gün sonra da belediye binası 11'e geçecek bu troll köyümüz arkadaşlar. Belediye binası 12'ye kadar kesintisiz yükseltmeyi düşünüyorum. Belediye binası 11 olunca yeni gelen şeyleri kurup direktmen belediye inşaat kitabıyla belediye binası 12'ye geçeceğim ve mükemmel videolar gelecek arkadaşlar. Bu videoda küçük bir spoiler vereyim. Bu köyü toparlamaya çalışacağız arkadaşlar. Yeterli bu kadar spoiler. Bu köyü toparlamaya çalışacağız işte. Her neyse, klan oyunlarına bakalım. Burada da hiç klan oyunlarını yapmamışız ya. Şu klan savaşı görevini burada yapabiliriz. Klan savaşı saldırarak 3 yıldız kalan başla diyelim. Görevi aldık. Klan savaşları hakkımızdan bir tanesini kullanalım. Bu troll köyüm diyeyim arkadaşlar. Bana bir yer verilmedi burada. Bu troll köylerle alt sıraları üçlüyorum arkadaşlar. Şuradan rastgele şu belediye binası 7'ye saldıralım. Evet. Şuradan max bir belediye binası 7'ymiş. Alabilir miyiz? Bir alt köye saldıralım çünkü diğer troll köyler buraya. Şimdi şuraya 3 alalım hemen. Belediye binası <laughs> 11 olacak köyle belediye binası 6'ya saldırıyoruz. Ama pek de belediye binası 10 denmez buna. Belki üzerimizi böyle bırakalım, sonra Yıldırım. Kalesinde süper minyon var rakibin. Süper minyon bayağı sıkıntı.
Dehşet vuruyorlar süper minyonlar. Baksana canını bitirdi. Ben ana hesabımda süper minyonu 8. seviyeye kadar basmayı düşünüyorum da fazla kara iksir istiyor. Binici madenci saldırı için çalışıyorum şu an araştırmada ana hesabımda. Nefesim kesildi. Süper minyon da bir ara basarız yani bir ara. Daha çok bebek ejder harfiyatı yapmamıza gerek yok. Hero'ları bırakalım. Burada da hero'ları hiç basmıyorum. Çünkü kraliçenin özelliği bile açık değil. Kralı basalım özelliğini. Rakibin kalesinde de Valkür varmış. Bizim kralı paramparçık etmeden <laughs> savaşı bitirdik. Savaş haritası diyelim. Şuradan da 600 puanı almış olduk. Evet. Ordumuzu basalım. Ve arkadaşlar diğer köyümüze geçelim. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, belediye binası altı hesabıma geçtim. Bu da yan hesaplarımdan bir tanesi. Burada da klan oyunlarını fulllemeye çalışıyorum. Bir tane görev aldım. 5 karşılıklı savaş kazan, 4'ünü yaptım. Bir tanesini sizlerle beraber yapmayı düşünüyorum. Şöyle geçelim hemen hızlı bir şekilde bir tane savaşımızı kazanalım. İksirimiz çöpe gitmesin. İksirle bir şey basalım. Şuradaki altın deposu gözüme çarptı. Onu basalım. Sonra saldırı diyelim, devam edelim. Şimdi iksirimiz çöpe gitmez de zaten saldırı haklarımızı kullanmıştık. Her neyse, dert değil. Şöyle şuradan böyle askerlerimizi bırakalım. Tuzakları tahmin edemedim. Kötü oldu, bu belediye binasını alamayacağız. Evet, alamayacağız. Teslim ol diyelim. Hatta rakip bizden %36'dan yüksek alır. Rakibi bakalım bu vatandaş ne yapar? Bizden %36, 7 seviyede klanı varmış. Evet. Geçti biz. Evet, dön diyelim. Monster. O ne bilgisayar markası değil, Monster oldu. Neyse bu savaşımızı geçelim. Hadi videoda çok uzun olmasın. İlk 4 savaşı zaten keserim büyük ihtimalle. İlk 4 savaşı yaptım ben onları. O yerleri keseceğim. Şuraları çünkü öncekinde kontrol etmeden bıraktık. Şeye yakalandılar, tuzaklara. Belediye binası 2 yıldız olsun yeter ha işte. 2 yıldız alamayacağız galiba. Hayır, alamadık. Bayağı güçlü köyler çıkıyor. Kupamız yüksek bu hesapta. Baksana. Hayır arkadaşlar, böyle olmayacak. Ben bu görevi bir tamamlayayım geleyim. Yoksa sinirimin bozulmaya başlayacak. Ben görevi tamamlayayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan da bu şekilde savaşımızı kazanmış olduk. Şurada da görevi tamamladık. Şurada bir 550 puan geliyor. Bu hesapta da klan oyunlarını fullleyeceğim.
Evet. Bitmeden önce bir tane gereksiz görev alalım, yapamayın. Şu Yeti görevini alalım ya. Başla diyelim, bırak diyelim. Aynen. Böyle olsun. Ama bak şurada 400 puanlık bir görev geldi. Her neyse arkadaşlar, galiba son hesabımıza geçelim. Çünkü videonun çok fazla uzun olmasını istemiyorum. Bir sonraki hesabımıza geçelim. Son da olmayabilir. Bir sonraki hesabımıza geçelim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, klan oyunları yapmak için galiba son hesabımıza geçtik arkadaşlar. Belediye binası 7 hesabımdayım. Bu hesapta da aynı geçtim. Hava savunmalarını bastım. Okçukunun bir tanesini basayım. Şuradan bir tanesini daha basayım. Şu küçük savunmalarını eşitleyelim. Evet, bunları basalım. Araştırmamıza boştaymış. Goblin var, basabiliriz. Başka bir şey de basamıyoruz. Goblin'i basalım o zaman. En nihayetinde onu da en sonunda basacağız. Evet, klan oyunlarına geçelim. Şuradan 100 puan tek yapmışım. Görevlere baktığımızda şu %375 yıkma görevini mi alsak yoksa toplam 10 yıldız kazan. 10 yıldız topla, hayır. Şu %75 yıkımı alalım. Evet arkadaşlar, şunu alalım. Çarpıya basalım. Arkadaşlar ben bir %300 falan yıkım oranı elde edeyim. Son savaşı da beraber yaparım arkadaşlar. Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar küçük bir matematik hatasından dolayı klan oyunu görevini tamamladım. %375 görev yok edin. Sonuç itibariyle tamamlamış olduk görevimizi. Bir tane daha bu görevi yapsam mı acaba diye düşünüyorum da video çok uzun oldu arkadaşlar. O video dışında ben bir görevi yaparım 600 puanlık. Her neyse arkadaşlar, bu videomuza bu sonuna geldik. 4 hesaptan falan klan oyunun görevini yaptık arkadaşlar. Daha çok böyle klan oyunları videosunun gelmesini istiyorsanız zaten bir ayda bir klan oyunları oluyor. Her neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay.